Arkadaşlar, e, Test Atölyesi tarafından hazırlanan bu yirmi bir günlük kampın baştan alabilir miyiz? yirmi bir <laughs> sonuna geldik. Çok duygusala bağlamak istemiyorum ama az önce bundan önce konuş oturduk konuştuk herhalde. Yani arka arkaya çekiyoruz bazılarını ama bu şimdi az önce yirminci videoyu çektik ve oturduk şuraya oturdu. Dedi ki bro dedi yirmi bir. Evet dedim yirmi bir. Bitiyor. Tamam, en son duygusallık yapacağız. yirmi birinci günün <clears throat> tamam. yirmi birinci günün ilk kelimesi arkadaşlar. Tolerable. Ee, tolerate fiilinden geliyor. Tolerans göstermek fiilinden geliyor. Tolerable, bakın tolere edilebilir. Tolere edilebilir hata nedir sizce? Tolere edilebilir meseleler nedir? Tolere edilebilir e, eksiklikler nedir? Önemsiz dersiniz değil mi? Ya tamam, tolere edilebilir bir şey buradaki yüzde birlik kayıp falan filan diyoruz. İşte o yüzden mesela şey diyebilirsiniz. Minor. Bakın kullandık geçen günlerin bir tanesinde. Insignificant, önemsiz. Minor, küçük, cuk oturuyor tolerable'a mesela. Unimportant, önemsiz. Bakın insignificant, önemsiz. Bunlar çok rahat gider eş anlamlı olarak buraya. Bakalım ne demişiz? Um, most countries in China, Çin'deki çoğu fabrika dedik, do not have tolerable working conditions.
Most countries dedim, factories.
Aa, elimdekini okuyamıyorum daha. Tamam. <laughs> yirmi birinci gün ne yapayım yani? Peki başlamalım. Özür diliyorum. Most factories in China, Çin'deki çoğu fabrika do not have tolerable working conditions. Tolere edilebilir çalışma koşullarına sahip değildir. Bakın. So, bu yüzden de workers are exposed to many risks. Çalışanlar dedik maruz kalıyor birçok riske. Bu arada exposed to lafını da sekizinci gün görmüşüz arkadaşlar aldığım notlara göre. Tolerant. Tabii ki hani bundan önceki videolarda economic, economical, sensible, sensitive gibi hani böyle çok yakın, sesleri bile çok yakın olan kelimeler karşı, karıştırılabiliyor ya. Tolerable'la tolerant da öyledir. Tolerable tolere edilebilir demiştik. Tolerant da şimdi iki numaralı kelime. Tolerant bu da sıfattır. Bu da anlayışlı demek. İnsanla kullanılıyor ya da hava koşulları anlayışlı olan. Yani ne kadar tolerant bir arkadaşım var, ne kadar tolerant bir eşim var, ne kadar tolerant iş arkadaşlarım var dediğimiz şey işte. Bakalım. I believe women display stronger attitudes in certain conditions demişim. Yani inanıyorum ki kadınlar sergiliyor daha kuvvetli tavırlar, daha kuvvetli tutum sergiliyorlar belli koşullarda. Certain, some, bazı koşullarda. That's why, işte bu yüzden they are more tolerant of stress than men. İşte bu yüzden daha tolerantlar strese erkeklerden. Aa, burada da Dirençli oldu işte. Anlayışlı değil tabii ki. Ay canım, strese anlayış gösterecek değiliz. İnsana karşı davrandığımızda tolerant öyle. Tolerant of stress, strese karşı dayanıklı. Burada işte tolerans gösteren, yani direnç gösteren kişi. üç numara tremendous. Hani bazı sıfatlar vardır. Söylendiği zaman hafif söylenme şeklinden dolayı dedik ya, giant'ı kullandık hani geçenlerde. Giant deyince böyle bir ağız yüz değişiyor. Devasa oldu ve tremendous da öyle. Tremendous kocaman. Giant'la eş anlamlı zaten. Kesin söylemişimdir Giant'la da tremendous'ı. Big diyebilirsiniz. Uh, huge diyebilirsiniz. Massive diyebilirsiniz. Kocaman. Bakıyorum. Ne demişiz? Bir sıfattır dedik. Nobody wants to work with this manager as he puts people under tremendous pressure while working. Demişiz ki hiç kimse istemiyor çalışmayı bu müdürle. Çünkü he puts people, insanları koyuyor dedik, under tremendous pressure. Devasa, çok büyük baskı altına koyuyor while working, çalışıyorken. dört numara trigger. Trigger, araba kullananlar bir kayış var. Ben a, araba muhabbeti hiç girmeyelim arkadaşlar. Yani hayatta benimle yapamayacağınız iki muhabbet var. Futbol ve araba. Ee, neydi? Trigger diye geçti değil mi? Aynen.
Trigger kayışı.
Trigger kayışı. Heh, işte bir şeyi başlatan kayış yani işte. Trigger tetik demek aynı zamanda, silah kullananlarınız varsa, meraklarınız varsa. Trigger da tetiklemek. Bildiğiniz to start işte arkadaşlar. Yani başlatmak, tetiklemek. Excessive consumption of caffeinated beverages. Yani aşırı tüketimi dedik. Neyin? Caffeinated beverages. Kafeinli içeceklerin aşırı tüketimi. Triggers headache and irregular heartbeat. Yani neyi tetikler diyor? Baş ağrısını ve irregular heartbeat. Düzensiz kalp atımı gibi işte. Geldik beş numaraya. Trivial. Trivial, insignificant. Tırıvırıdan gelsin aklınıza. Aman tırıvırı konular. Tırıvırı dediğiniz trivial işte. Insignificant. Bildiğin unimportant. Önemsiz dediğiniz şey. Your problem is that. Bak diyorum, senin problemin şu. Ne? You spend too much time on trivial things. Yani trivial meseleler üzerine çok zaman harcıyorsun. While there are some other there are, there are other more important issues. Daha başka diyor, daha önemli başka meseleler var iken trivial meselelere çok zaman harcıyorsun. Senin sorunun bu demişiz bir arkadaşa. Dost acı konuşur değil mi? altı numara unbearable. Bear fiilinden geliyor ama ayı değil bu. Bear fiil, katlanmak. Bearable bir mesele katlanılabilir. Bir gürültü bearable olabilir, unbearable da olabilir o zaman. Katlanılmaz da olabilir. Birilerinin şakaları, lafları unbearable olabilir. Birinin tavrı unbearable. Hava koşulları unbearable olabilir. Bakalım ne demişiz?
The noise coming from the construction site was so unbearable that I had to stay at my friend's house until it was over. Yani dedik ki the gürültü, nereden gelen gürültü? Coming from the construction site, şu inşaat alanından gelen gürültü was so unbearable that. O kadar katlanılmazdı ki I had to stay, kalmak zorunda kaldım diyor arkadaşımın evinde. Ne zamana kadar? Until it was over. Bitene kadar. Ve yedi. Undermine. Undermine belki belki sanmamakla beraber mine kelimesini bilen varsa mayın demek. Undermine bir projenin, bir gidişatın, bir gelişmenin, bir şeyin altına mayın döşemek, yani baltalamak diyorsunuz arkadaşlar. Baltalamak işte. Engellemek olabilir belki, yavaşlatmak olabilir belki ama baltalamak cuk çevirisi. Bakalım demişiz ki overcrowded classes and unqualified teachers undermine the quality of education. Yani overcrowded, öyle böyle kalabalık olmayan, yani çok kalabalık. Çok kalabalık sınıflar ve vasıfsız öğretmenler, bu iki şey faktör undermine, baltalıyor dedik. Neyi? The quality of education. Eğitimin kalitesini. Ve sekiz numara, of Allah'ım, sekiz, dokuz, on bitiyor. sekiz numara vanish. Hepimiz temizlik yapmıyor muyuz evde? Hepimizin birer Kosla Vanish arkadaşlığı yok mu? Elimizde Viledalarla dolaşmıyor muyuz? Yani bunlar reklama gir... Yok, bir şey olmaz zaten. Yani. İşte öyle şeyler. <laughs> Bu bir e, fiildir. Yok olmak, disappear anlamına gelir. Eğer türlerin yok olmasından özellikle e, vurgulayacaksanız go extinct ki konuştuk. Değil mi? Bir türün yok olmasıydı. Vanish de bir sesin yok olması olabilir. Bir gidişatın yok olması, bir trendin yok olması, bir şeyin sayısının, miktarının yok olması olabilir. Bakalım ne demişiz? Green areas, yeşil alanlar tabii ki. Yeşil alanlar demişiz in big cities are vanishing at an alarming pace. At an alarming pace kusmayacak mısınız Allah'ım yarabbim? <laughs> Ne yapayım, kötü buluyorum bu gidişatı. Ben de dedim ki yeşil alanlar büyük şehirlerde are vanishing, yok oluyor at an alarming pace, kaygı verici bir hızda. So, bu yüzden I think more steps should be taken to prevent this. Bence demişim, bu yüzden bence daha çok önlem should be taken, alınmalıdır. Amaç ne? To prevent this. Bunu engellemek için. Bu durumu, bu gidişatı engellemek için. Ve geldik dokuza, vital, vital, crucial, important. Very important ama. Yani very important yazacağınız yerlere iki kelime yazmak yerine ya da söylemek yerine vital yazarsanız tamam işte hayati öneme sahip demek zaten. Bir sıfattır gördüğünüz gibi ve demişiz ki hem de güzel bir gerçekten bir gerçekliği vurguluyoruz. It is vital for university graduates to be able to speak at least one foreign language fluently to get a good job. Yani şu hayati önemlidir diyoruz üniversite mezunları için. Nedir acaba bu? To be able to speak, konuşabilmek diyor fluently, akıcı şekilde. En az diyor bir yabancı dili. Ne için? To get a good job. İyi bir işi elde etmek için.
Ve son kelime, son kelime. Waste. Waste arkadaşlar fiil de olabiliyor. Boşa harcamak gibi. Atık anlamına da gelebiliyor isim olarak. Bir bakalım ne demişiz? Burada fiil olarak kullanmışız. Hani seçim yapmak durumunda kaldığımızda genelde fiilleri biz seçiyoruz. Çünkü fiil önemli bir kelime. Sizin hayatınızda daha çok kullanılan bir kelime türü olduğundan. Demiş ki, once we stop wasting our time and energy on stupid things, we will start enhancing the quality of our life. Güzel bir cümleyle bitirelim dedik. Yani once we stop, bir durdurduk mu, bir kestik mi diyor boşa harcamayı, zamanımızı ve enerjimizi diyor, saçma işler üzerine, saçma şeyler, aptalca şeyler üzerine. Bir bunu yaptık mı, we will start enhancing. Başlayacağız diyor enhance etmeye diyor yaşamımızın kalitesini, ki enhance de yedinci gün karşımıza çıkmıştı. Yani iyileştirmek, geliştirmek, kalitesini arttırmak. Bu da diyor ki şunu bir kestik mi başlayacağız diyor hayat kalitemizi arttırmaya. Sessizlik. Ve yirmi birinci günün sonuna geldik. Bizimle bu yirmi bir günlük yolculukta, e, yürüdüğünüz için çok teşekkür ederiz. Daha ilk günden çok güzel, şimdi duygusal şeyler söyleyeceğim biraz. E, ilk günden itibaren çok güzel şeyler söylediniz. Eski öğrencilerimizden kaçıyla, kaçıyla konuşma fırsatı oldu. Tekrar yazışma fırsatı oldu. Birbirimizi arama fırsatı oldu. Böyle orta dereceli yönetici olmuşlar falan. Allah'ım diyorum ya. Daha hani derler ya, o zaman yaşım çıkıyor. Vay be diyorum, daha geçen gün bak bundan sonra go değil bu olur, buradan sonra da to do değil bıttırı gelir falan diye konuştuğumuz insanlar şimdi proje yöneticisi olmuş arkadaşlar. Yani nasıl nasıl memnunuz ama bir de e, hani İngilizceyi hep böyle hayatlarınıza sokmaya çalışan insanlar olarak şöyle mutlu olduk. Esprisini bir iki gün önce söylemiştim bunu. Gerçekten bazı arkadaşların İngilizce ile arasını yapmış olduk aslında bu yirmi bir günde. Yoksa yirmi bir günde dünyanın sırrını hiçbir konuda öğrenemeyiz. İşte İngilizce kelime, bu kelimeler iki yüz on kelimenin eğer altmış tanesi aktif olarak aklınıza yer etmişse, aklınıza yer etmişse harika bir yüzdedir bu. Bakın iki yüz on kelimeyi gördüğünüzde anlamak başka, siz bir şey söylerken konuşabilmek ya da yazabilmek başka. Ama bu vesileyle küçücük de olsa bir kıvılcım yakıp İngilizceyle oğlum ya bu kadar da zor bir şey değilmiş, ben niye uzak duruyorum ki dedirttiysek pff, müthiş bir şey zaten. Şimdi bu bir veda değil, sadece kelime kampı yirmi birinci günde son buldu. Daha bunun gramer kampı var, listening kampı var. Ama bir ricamız, eğer bu anlattıklarımız, bu yaptıklarımız hoşunuza gidiyorsa, e, şu like butonuna basın lütfen. Çünkü, çünkü makyaj videosu gibi oldu. Çünkü sizden orada tepki görebiliyoruz. Bakın burada ben hani Eray'a konuşuyorum. Kameranın arkasında olduğu için Eray'ın şurasını da göremiyorum. Gözlerini de göremiyorum. Çenesini görüyorum, alnını görüyorum yirmi bir gündür. Şimdi sizden aldığımız oradaki tepkiler bize bu işi doğru yapıp yapmadığımızı gösteriyor. Hiç tepki almıyorsak diyoruz ki kendimize, abi herhalde insanlar sallamıyor ya da hani biz iyi bir şey yaptığımızı sanıyoruz da belki de dışarıda bizim bu anlattığımız şeyler çok da Önemli bir şey değil yani. Hani senin yirmi bir gün kamp, şöyle güzel, böyle cümleler, böyle hoş, verb, at, tut falan. Çok da insanların işine yarayan şeyler yapmıyoruz herhalde. Ne yapalım ki insanların işine yarayan bir şey yapalım demeye başlıyoruz. O yüzden e, bizimle etkileşim kurabilirsiniz mail yoluyla. Atıyorum kağıtları. info at test atölyesi nokta com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza da haber verin. Çünkü bu sadece sınava hazırlık yapan bir e, kamp değil arkadaşlar. Siz de artık yirmi bir gün gö- boyunca gördünüz. Genel İngilizce anlamında sizi daha akıcı, daha rahat ve daha to the point dediğimiz tam taşı gediğine koyan konuşmalar yaptıracak ya da yazılar ya da essayler ya da bildiğiniz iş yazışması ya da sevgili yazışması yaptıracak kelimelerdi. Nasıl bağlayacağım bilmiyorum. Harbiden bitiyor yani işte. İyi bakın kendinize, dikkat edin. Bize ulaşın bu az önce verdiğim adresten ki ne istediğinizi bilelim. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. Ben hep videoların sonunda söylerdim. Şimdi de söylüyorum. Ee, biliyorsak biz söyleriz. Bilmediğimiz bir şeyi soruyorsanız biz de bilen birini buluruz. Onun ağzından söyleriz ya da o kişiyle sizi tanıştırırız. Dikkat edin, iyi bakın kendinize. Kolay gelsin. Stay home, stay safe hala. Eğer hala devam ediyorsa. <laughs>